Evet arkadaşlar, TYT deneme çözümümüze hoş geldiniz. Birinci sorumuzla başlayalım. A artı B artı C toplamının en büyük değerinin bize 51 olduğunu söylemiş. Hepimizin de bildiği gibi aradaki fark ne kadar fazla olursa bu iki sayının çarpımının değeri o kadar yüksek olurdu. Yani buradan B'ye 1 dediğimizde A 20 çarpı 1'den 20'yi bulabiliriz. Aynı zamanda 1 çarpı 30'dan da yine 30'u bulabiliriz ki A artı B artı C toplamı da buradan toplamlarından ne gelmiş olacak çocuklar? 51 geleceği için birinci öncülümüz için doğru diyebiliriz. Ancak en küçük değeri bakın 12'dir demiş. Sakın ola şunu unutmayın. Tam sayıdır demiş. Negatif sayılar da olabilir. Yani eksi 20, eksi 1, eksi 30 da olabileceği için eksi 51 de gelebileceği için ikinci öncülümüze yanlış demiş oluyoruz. Üçüncü değer için B'nin alabileceği 4 farklı değer vardır demiş. Yani 20 ve 30'un ortak katı 10 olduğu için düşündüğünüzde onu bölen sayılar 10, 5, 2, 1 diyerek 4 tane diye düşünebilirsiniz ama ikinci öncülde de söylediğiniz gibi bunların neleri de olabilir? Negatifleri de olabilir. Toplam 8 olacağı için üçüncü öncülde de yanlış diyerek sadece 1 olduğu için cevabımız yalnız 1 diyoruz arkadaşlar. Diyerek ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda ise bunu temizledikten sonra hemen tekrar bakalım. Bize belli değerler vermiş. Bu değerler üzerinde neler yapabiliriz arkadaşlar? Öncelikli olarak x'i mavinin içinde yazacağız. Yani ne yapacağız arkadaşlar? İki katını alacağız. 2x. Sonrasında ne yapacağız çocuklar? Eksi y artı 5 ne ile toplayacağız? Bir de eksi 1 yapacağız. Bunu unutmayın. Sonra karenin içine sarı dikdörtgenin daha doğrusu içine yazdığımız için de ne yapacağız arkadaşlar? Karesini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Karesi sıfıra eşitse kendisi de sıfırdır diyerek hiç karesini almakla uğraşmayabilirsiniz bu soruda. Yine x bölü 2 dediğimizde mavinin içinde 2 katı çıkacağı için 2x ki siz bir de bunu ne yapacaksınız bakın. 2'ye böleceksiniz, o zaman yine x mi çıkmış olacak. Artı y artı 6'dan da 1 çıkardığınızda ne kalmış olacak çocuklar? Y artı 5'in eşitliğinin 0 olduğunu söyleyebilirsiniz. Buradan iki tane denklem elde ediyoruz ki bunlar nedir? 2x eksi y eşittir eksi 4 arkadaşlar ya da aynı zamanda x artı y eşittir eksi 5 ki taraf tarafa topladığımızda 3x'i gördüğünüz gibi eksi 9 ve x'i eksi 3 olarak bulabiliyorsunuz. Buradan yola çıktığınızda yerine yazdığınızda eksi 3'ü y'yi de eksi 2 olarak bulabilirsiniz. Bizden istediği mavinin içine yazmışız. Yani ne yapacağız arkadaşlar? 2 ile çarpacağız eksi 3'ü. Öyleyse eksi 6 oldu. Çarpı ne yapacağız? Eksi 2'den mavinin için, kırmızının içine yazdığı için 1 çıkartacağız. Yani eksi 6 çarpı eksi 3'ten sonucumuz ne gelmiş olacak çocuklar? Artı 18 geldiği için ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan gelmiş oldu diyerek üçüncü sorumuza geçelim. Yine bunları temizledikten sonra.
Üçüncü sorumuzda ise x tam kısmı olmak üzere y bölü z demiş. Yani 13 tam kısmımız olmak üzere 7 bölü 11 artı 5 tam kısmımız olmak üzere 4 bölü 11 ki tam kısımları topladığımızda 18, rasyonel kısımları topladığımızda 11 bölü 11, yani o da 1 getirdiği için 18 artı 1'den 19 olacağı için üçüncü sorumuzun cevabı Edirne gelmiş oldu arkadaşlar diyerek dördüncü sorumuzda devam edelim. Dördüncü sorumuzda yine şekiller var. İçlerinde yapmamızı istediği işlemler var arkadaşlar. İki kere mavi ve yaptığımız işlemi uygulayacağız x'e. Yani x artı 1 bölü 2 dedikten sonra yine 1 ekleyeceğiz. Yine 2'ye böleceğiz. Bu neye eşit olmuş olacak arkadaşlar? Kırmızının içindeki x yazımına, ki o da neye eşit oluyor arkadaşlar? X yani 1 çıkartacağız. 3'e böleceğiz arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımızda öyleyse ne gelmiş olacak? X artı 3 bölü 2 eşittir 2x eksi 2 bölü 3 ki buradan bir daha içler dışlar yaptığımızda arkadaşlar 3x artı 9 eşittir 4x eksi 4'ten taraf tarafa alınca arkadaşlar ne gelmiş olacak x değerimiz? 13 olarak gelmiş olacak. O yüzden dördüncü sorunun cevabı Ceyhan gelmiş oldu arkadaşlar. Ve beşinci sorumuza geçebiliriz. Beşinci sorumuzda ise 4'ün katı ardışık 7 tane pozitif tam sayıdan oluşmak üzere dediği için biz ilkin arkadaşlar x desek diğeri x artı 4, x artı 8, devam ediyorum x artı 12, x artı 16, x artı 20 ve son olarak x artı 24 7. terimim geliyor. Kümedeki tüm elemanların toplamı ki tüm elemanları topladığımızda ne gelmiş olacak çocuklar? 7x artı 84. Bu neye eşitmiş çocuklar baktığımızda hemen buradan bakacak olursanız en büyük elemanın 4 katı 4 ile genişlettiğimizde 4x artı 96 geldi. 7x eksi 4x'ten 3x geldi. 96 eksi 84'ten 12 geldi ki x'i 4 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bizden A kümesinin en büyük iki elemanın toplamını istemiş. Yerine yazacak olursanız 24 ve 28 mi gelmiş oldu en büyük iki eleman ki bunları topladığımızda da sonucu 52 olarak bulacağımız için cevabımız 5. soru için Edirne olarak gelmiş oldu diyerek 6. sorumuzla devam edebiliriz. 6. sorumuzda ise arkadaşlar 3a eksi 7 pozitif tek sayıdır demiş. A çift sayıdır diye birçoğunuz söylemiş olabilir. Ancak hemen söylüyorum 3a eksi 7 eşittir 1 gibi bir sayı ise 3a eşittir 8'den a'yı gördüğünüz gibi 8 bölü 3 olarak bulabilirim. Yani çiftliği hakkında konuşamam. Pozitif tam sayılı hakkında konuşamam arkadaşlar. A kare artı A1 rasyonel bir sayıysa her zaman tam sayı olacağı hakkında konuşamam. Ancak 9a artı 4. Yani 9a artı 4 nasıl bir sayıdır arkadaşlar? 3a eksi 7'nin 3 katını ne olacak çocuklar? Eksi 21 artı 4 yapmak için artı 25. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan çift sayı olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda 3a artı 1 tek sayıdır demiş arkadaşlar. 3a eksi 7. Eğer bir tek sayı ki siz buna 8 eklerseniz çift sayı sonuç yine ne olacaktır? Tek sayı olacaktır. Gördüğünüz gibi bizim için 3'ün katları ve aynı zamanda burada 9a'da 3'ün katı olduğu için tam sayı olduğunu bildiğimden dolayı arkadaşlar iki tane doğrumuz olacak ve bu yüzden 6. sorunun cevabı Bursa gelmiş olacak. Sınavda da buna benzer bir soru gelebilir arkadaşlar. Bu tip sorularda rasyonel de olabileceğini sakın unutmayın. Diyerek 7. sorumuza geçelim. 7. sorumuzda yine arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10 gibi gördüğünüz gibi artarak gidiyormuş. Her zaman için arkadaşlar çemberin içindekiler ne kadar fazla? Gördüğünüz gibi 2 fazla. Öyleyse hep ben 28 fazla olmasını istiyorsam arkadaşlar böyle 4'er 4'er artan kaç tane o zaman olacak arkadaşlar? Ne diyoruz? Toplam 28 fazla olmasını istiyoruz. 28 arkadaşlar her birinde ikişer fazla olacaksa ne olacak? 28 bölü 2'den 14 tane olmuş olacak ki B'ye gelene kadar o zaman ne ekleyeceğim arkadaşlar? 4'er 4'er artacağı için 13 tane 4 artacaksınız. Yani 52 artacaksınız. İlk başlangıçtaki içinizdeki kaçtı? 2 idi. O zaman B sayısını 54 olarak bulmuş olacağım. A sayısı onun 2 fazlası 56 olmuş olacak ki bunları topladığımızda da 110 olarak 7. sorunun cevabını Denizli olarak bulmuş olacağım arkadaşlar. Bu tip sorularda da 28 bölü 2'den 14 olduğunu ancak birinci sayıdan 14. sayıya giderken 13 kere 4'er 4'er artacağını, bir eksiği kadar artacağını lütfen unutmayın diyerek 8. sorumuza geçiyoruz yine buraları temizledikten sonra. A torbasındaki 4 üzeri x tane bilye demiş arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle yazalım. 2 üzeri 2x tane bilyeniz var. Siz bunu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? 4 kişiye eşit olarak paylaştırıyorsunuz demiş arkadaşlar. Ve bunda da 8 kişiymiş. O zaman ne diyeceğiz? Bölü 2 üzeri 3. Bu neye eşitmiş çocuklar? 8 üzeri y. Yani 2 üzeri 3y bölü arkadaşlar 4 kişiye paylaştırırsanız 2 üzeri 2. O zaman ne olacak arkadaşlar? Tabanların aynısı üstlerim de aynı olacak. 2x eksi 3 eşittir 3y eksi 2'den karşıya aldığınızda 2x eksi 3y'nin ben 1'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Ki soruda bana neyi soruyor arkadaşlar? Şu işlemi yapacak olursanız 16 2'nin 4. kuvveti olduğu için 2 üzeri 4x eksi 4 derim çarparak bölü 64 2 üzeri 6 olduğu için 2 üzeri 6y dediğim zaman 2 üzeri 4x eksi 4 eksi 6y'yi soruyor bana arkadaşlar. Yani düzenleyecek olursanız 2 üzeri 4x eksi 6y eksi 4'ü soruyor. Öyleyse her iki tarafı 2 ile genişletirsem ilk bulduğum denklemden 4x eksi 6y eşittir 2 bulmaz mıyım? O zaman ben burada 4x eksi 6 yerine 2 yazarsam 2 üzeri 2 eksi 4'ten eksi 2'yi soruyormuş ki arkadaşlar bu ne demektir? 1 bölü 2'nin karesi olduğundan cevabımız 1 bölü 4, yani 8. soru için Adana gelmiş olacak bu üslü sayılar sorusu.
Diyerek 9. sorumuza geçebiliriz yine burada temizledikten sonra. X pozitif bir reel sayı olmak üzere demiş arkadaşlar. Bu mantıkla yola çıkacak olursak pozitif reel sayı olacağını unutmadan. Yani biz 9 santimlikten ne yapmışız arkadaşlar? Bir x santimlik kısım kesmişiz. Bu neye eşitmiş? Her parçası 3 eksi kök x olmak üzere 5 parça eşitmiş. Yani açacak olursak arkadaşlar 9 eksi x eşittir 15 eksi 5 kök x, içeriye dağıttım. Hepsini bir tarafa topladığımda da arkadaşlar 5 kök x eksi x eşittir 6. Diyebilirim ki buradan x'in 4 olacağını direkt ki yerine yazdığınızda arkadaşlar 5 kere 2 10 eksi 4 eşittir 6 olacağını görebilirsiniz. Cevabımız Ceyhan diyebilirsiniz. Eğer göremediyseniz de iki tarafın karesini alma yöntemi ya da 5 kök x eşittir 6 artı x diyerek her iki tarafın karesini alma yöntemi ile de arkadaşlar x değerinizi bulabilirsiniz. Ama direkt burada artık şıkları yerine koyup denemeniz size sınavda zaman kazandıracaktır. Lütfen bunu unutmayın diyerek 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuzda arkadaşlar öncelikli olarak bakın bizden ne diyor? Buna dikkat etmenizi istiyorum. Soruda olasılık sorarken ne demiş? Bilindiğine göre. Bu soru kalıbı ne demekti çocuklar? Koşullu olasılığımız var. Öncelikli olarak neyi biliyoruz? Kırmızı olduğunu biliyoruz. Yani tüm durumumuz kırmızıların gelme. A'dan kırmızı gelme olasılığınız 3 bölü 5. B'den kırmızı gelme olasılığınız 4 bölü 7. Peki A'daki kırmızı gelme olasılığınız neydi çocuklar? İstediğiniz durum 3 bölü 5. İşte bunun olasılığını bulacağız. İstenilen durum bölü tüm durum derken tüm durum artık ne alıyorum? Bana bilindiğine göre dediği durum alıyorum arkadaşlar. Ki buradan ne gelmiş oluyor? 3 bölü 5 bölü bunların paydasını 7 ve 5 ile genişlettiğimizde arkadaşlar 41 bölü 35 gelmiş oluyor ki bölme neydi? Ters çevirip çarpma demekti. 3 bölü 5'i eğer ben 35 bölü 41 ile de çarparsam arkadaşlar cevabımız ne gelmiş olacak? 21 bölü 41 gelecek ki bu da bizi Denizli şıkkına götürmüş olacak diyerek 11. sorumuza devam edelim. 11. sorumuzda arkadaşlar hepsini ben eşitlemenizi tavsiye ederim. Nasıl? Yani İlker işin 1 bölü 4'ünü 22 saatte yapıyorsa tamamını 88 saatte yapmaz mı? O zaman Oğuz 4 bölü 9'unu 60'ta yapıyorsa siz bunu 9 bölü 4 ile çarparsanız tamamını verirse 135 saatte yapmaz mı? Bunu 10 bölü 3 ile çarparsanız tamamını 90 saatte yapmaz mı? Ki bunu da son olarak 8 bölü 3 ile çarparsanız arkadaşlar 8 bölü 3 ile ne gelmiş olacak? 36 bölü 3 12 çarpı 8'den 96 gelmiş olacak. Yani en çabuk bitiren İlker değil mi arkadaşlar?
Peki en geç bitiren de Oğuz olmadı mı? İlker ve Oğuz şıkkı gördüğünüz gibi Bursa cevabında var. Öyleyse 12. sorumuza geçebiliriz. Yine buraları temizledikten sonra. 12. soruda ise arkadaşlar bir yaş sorusu. Hepimizin bildiği aslında bilgiyi veriyor bize. O da nedir? Yaş farkı sabittir. Yaş farkı sabitse arkadaşlar değişmeyecektir, öyle değil mi? Yani aralarındaki yaş farkı değişmeyecek. Buradan ne diyebilirsiniz? 4x eşittir 2y diyerek 2x eşittir y diyebilirsiniz. Aynı zamanda çıkardığımızda arkadaşlar 3y eksi 3x eşittir 15'ten y eksi x eşittir 5 diyebiliriz. Her tarafı 3 ile sadeleştirdiğimizde y yerine de arkadaşlar 2x yazdığımızda 2x eksi x eşittir 5 ise x yerine de arkadaşlar öyleyse 5 diyemez miyiz? Bizden ne istiyor? Selim ve babasının yaşları toplamını. O zaman Selim'in 3 çarpı 5'ten 15, 7 çarpı 5'ten babasının 35 yaşında olduğunu söylersek 15 artı 35'ten toplamları ne gelmiş oldu çocuklar? Bursa şıkkındaki 50 gelmiş oldu diyerek 13. sorumuza geçebiliriz. 13. sorumuzda arkadaşlar öncülleri vermiş. Hemen size açıklayacak olsam 5 kilogramdan 1 kilogram kuru üzüm elde edilir diyor. Ne olmuş? 0,8'di sizin arkadaşlar fiyatınız. 4'e çıktı. 4 bölü 0,8 dediğimizde sonuç ne eşitmiş? 5'e. Yani 5'ten 1 elde ediyorsunuz. Evet, öyleyse birinci öncülümüz doğru. X kilogram kuru üzüm elde etmek için 5x kadar yaş üzüm kurutmam gerekir, öyle değil mi arkadaşlar? İkinci öncülümüz o yüzden yanlış oldu. 20x kilogram yaş üzüm kurutulunca ne olur arkadaşlar? 5'te 1'e 4x olur. Evet, üçüncü öncülümüz de doğru geldiği için 1 ve 3 doğru gelmiş oldu. 13. soru için öyleyse cevabımız arkadaşlar Denizli gelmiş oldu diyerek 14. sorumuza geçebiliriz. 14. sorumuz arkadaşlar yine gördüğünüz gibi mesela 5'i ne yapmamızı istemiş? 1 eksiğinin 2 katı. 5 eksi 1 4 yapacak. 2 ile de çarptığımızda ne gelmiş olacak çocuklar? 8. Yani 8'e ne eklememizi istemiş? Mavinin içindeki kırmızı x'i. Mavinin içinde öncelikle kırmızı x değerini yazacak olursanız arkadaşlar ki size şöyle göstereyim. Nedir bu? Nasıl çıkacak x? 1 eksiğine 2 katı. Sonrasında ne yapmanızı istemiş bunu çocuklar? X eksi 1 çarpı 2. Yani 2x eksi 2 dediğinize 2 ekleyin demiş. Yarısını alın demiş. Öyle değil mi arkadaşlar? Yarısını alın demiş. 8 ile de topladığınızda sonuç 13 eşit olacak demiş. Yani 8 artı eksi 2 artı 2 gitti. 2x bölü 2'den x gelmiş oldu arkadaşlar. Sonrasında da bunu topladığımız 13 eşitse gördüğünüz gibi 13 eksi 8'den x'i kaç olarak bulmuş olduk? 5. Yani 14. sorunun cevabı bu yüzden Adana gelmiş oldu diyerek 15. sorumuza devam edebiliriz. Yine bir arkadaşlar Aralık sorusu var 15. soruda. Ne demiş? 2 katının 1 eksiği. 9'un 2 katı 18, 1 eksiği 17 yapmayacak mı arkadaşlar? Eksi 7'nin 2 katı eksi 14 ki 1 eksiği de eksi 15 yapmadı mı? Yani eksi 15 ile 17 ki 9 ile eksi 7 dahil olduğu için bunların da dahil olduğunu söyleyebilirim. Öyleyse 15. soru için cevabımız ne gelmiş oldu çocuklar? Bu sayıların olduğu aralık Denizli gelmiş oldu diyerek 16. sorumuza devam edebiliriz. 16. sorumuz arkadaşlar bir basamak kavramı sorusu görüyoruz. X ile ben A eksi B'yi çarptığımda şöyle parantez içinde 10A artı B mi elde ettim? Y ile yine A eksi B'yi çarptığımda bu sefer de 10B artı A'yı mı elde ettim? Sizin de gördüğünüz gibi taraf tarafa çıkartın. A eksi B parantezinde X eksi Y neye eşit gelmiş oldu arkadaşlar? 10A'dan A çıktı. 9A eksi 9B yani 9 parantezinde A eksi B'ye, öyleyse her iki taraftaki A eksi B'leri sadeleştirince X eksi Y'yi bakın kaç olarak bulmuş olduk arkadaşlar? Bursa cevabındaki 9 olarak bulmuş olduk diyerek 17. sorumuza geçebiliriz. 17. sorumuzda ise 20'li ve 30'lu kutulara ayırdığımızda 32 ve 45 lira verdiğimizi söylemiş arkadaşlar. 20'lilerin sayısına ben x dersem 30'lu kutuların sayısı 4'te 1 ise 4x demez miyim arkadaşlar? Ben x kadar 20'li kutu için 32 lira verirsem 32x para ödemez miyim? Peki arkadaşlar aynı zamanda ben her 30'lu kutu için 45 lira veriyor isem 45 çarpı 4x'ten 180x para da buna vermedim mi? Toplam ne kadar para verdim? 212x para verdim ki bu kaça eşitmiş çocuklar? 1272. Denklemimiz artık bitti. Her iki tarafı 212 lira sadece x'i 6 olarak bulmuş olduk. Toplam kaç adet çikolata satın almıştır diyor. 6 tane 20'li alırsanız 120 olmaz mı çocuklar? 24 tane de o zaman 6 çarpı 4'ten 24 tane 30'lu alırsanız bu sefer de ne getirmiş olacak? 720 tane almış olmayacak mısınız arkadaşlar? O zaman 120 artı 720'den gördüğünüz gibi 840 tane çikolata satın almış oldum ki bu da 17. soruda cevabımızı Edirne olarak getirmiş oldu diyerek 18. sorumuza geçebiliriz. 18 sorumuzda arkadaşlar bir seçim sorusu var. Seçimleri şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Eğer Aynur'u seçerseniz ne yapacaksınız? Semih'i seçemezsiniz. Toplam 7 kişiydiniz. Geriye kaç kişi kaldı? 5 kişi kaldı. Bir Aynur, bir de Semih'i seçemiyorsunuz. 7 eksi 2'den 5. Peki 3 kişilik ekip oluşturmak için bir Aysun'u seçtiniz. O zaman Aynur'u geriye 2 kişi daha seçmeniz lazım. Artı Semih'i seçersen.
Semih'i seçtim. Sadece bir tane kızın olmasını istiyorum. Toplam 4 kız vardı. Bir tanesi olan Aynur'u da zaten seçemiyorum. O zaman 3 kız arasından bir tane seçeceğim. Toplam 2 kişi seçtim. Geriye kalan bir kişiyi nereden seçeceğim? 2 tane o erkek kalan arkadaşımdan seçmiş olacağım ki arkadaşlar 10 durum buradan 3 kere 2, 6 durum da buradan geldiği için toplam 16 durum oluştuğundan 18 sorunun cevabı Edirne gelmiş oldu. Diyerek 19. sorumuza geçebiliriz. 19. soruda arkadaşlar her 18 saatte bir tansiyon ilacını alan Ayşe Hanım 4. ilacını sormuş. İlkini salı almış. Yani ne yapacak çocuklar? 3 kere üzerinden 18 saat daha geçecek ki toplam 54 saat geçecek. Bölü 24 dedim. Neden? Bir gün 24 saat çünkü içinde 2 kere var. 48, kalanımız 6 saat. 2 gün 6 saat sonrasına gideceğim. Salının üzerine 2 gün gittiğimizde Perşembe olmaz mı çocuklar? Eğer 0, 9, 27, 6 eklerseniz 15, 20 olmaz mı ki? Bu da cevabımız olan 19. soruda Bursa şıkkında var arkadaşlar. Diyerek 20. sorumuzda devam edebiliriz. 20. soruda arkadaşlar şöyle tavsiyem var size. Öncelikli olarak C var, A var, B var. Hepsi çift olduğuna göre arkadaşlar A çift, B çift, C çift diyebiliriz. Sonrasında bakın kaç tane A'mız var? 10A, 1A daha, 11A artı 11B artı 11C ki ben bunların hepsini 11 parantezine aldığımda A artı B artı C diyebilirim. 3 ile her zaman bölünür mü? Hayır. 4 ile her zaman bölünür mü? Hayır. Örnek vermek için mesela 2, 4, 8 diye bakabilirsiniz arkadaşlar. 12, 14 yaparak 11 çarpı 14. 4 ile bölünmez ama her zaman kaç ile bölünebilir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi daima bölünebilir. Öyleyse cevabımız ne gelmiş oldu arkadaşlar? 20. soru için yalnız 3, yani Bursa gelmiş oldu diyerek 21. sorumuzla devam edebiliriz yine buraları temizledikten sonra. 21. soruda ise arkadaşlar 4 günlük ekmek aralığı hangi gün üretimine başladığında çıkarılacak ekmek sayısı en çok olur diye bize sorduğuna göre bir kere %90'ın kesinlikle olmasını isteyeceğiz, öyle değil mi? Yanına 70 ile 60'ı mı koymayı istersiniz? 60 ile 80'i mi? Öyleyse ne yapacağız çocuklar? Pazardan başlayarak çarşambaya doğru gideceğiz ki 21. sorunun cevabı bu yüzden Edirne olmuş oldu. Diyerek 22. sorumuza geçelim yine buraları temizledikten sonra. Bu tip sorularda arkadaşlar yine hemen gördüğünüz gibi sağa doğru giderken beşer beşer arttığını, aşağı doğru inerken dörder dörder arttığını fark etmeniz ki bize yanlış olanı soruyor arkadaşlar. Denizli şıkkındaki ikinci sütundaki tüm sayılar asaldır demiş. 3, 7, 11, 15, 19 gibi devam edeceğini gördüğünüz gibi bakın 15 bir asal sayı olmadığı için 22. sorunun cevabı yanlış olan, yani cevabımız Denizli gelmiş oldu arkadaşlar diyerek 23. sorumuzla devam edebiliriz. 23. sorumuzda arkadaşlar bizden istediği nedir hemen bakalım. Ali'nin yaşı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Ben yanına hemen şu şekilde yazacak olursam Ayça, Selin. Kim var başka? Serkan. Son olarak yanında bir de Ali'miz var. Verdikleri bilgilere dayanarak arkadaşlar. Ne demiş? Kız arkadaşlarının yaşları toplamı 30'dur demiş Serkan. Öyleyse Ayça'ya 30 eksi x diyorum çünkü Selin'in yaşına x dedim. Peki Ali ne demiş arkadaşlar? Arkadaşının yaşları toplamı 50'dir demiş. Kızların toplamı 30 ise Serkan'a da 20 mi kalmış oldu? Öyleyse çocuklar 50 eksi 30'dan Ali'nin yaşı ya 5 fazlası olacak Ayça'nın söylediğine göre ya da 5 eksi olacak. Öyleyse ya 15'tir ya da 25'tir ki. Hangisi var şıklarda? Gördüğünüz gibi Bursa şıkkında 25 var arkadaşlar. O yüzden 23. sorunun cevabı Bursa gelmiş oldu diyerek 24. sorumuza geçebiliriz. 24. soruda ise arkadaşlar ne istemiş bizden öncelikle ona bakalım. Ayşe, Burcu, Ceyda, Derya elindeki 120 cevizi her biri en az bir tane alacak şekilde demiş. Hemen yazıyorum. Ayşe, Burcu, Ceyda ve Derya. Ben en fazla cevizi Burcu'ya vermek istiyorum. Ama Ayşe ve Ceyda'nın 30'lardan fazla aldığını biliyorum ve sayıların farklı olduğunu biliyorum aynı zamanda. Yani Ayşe 31 tane aldıysa bir fazlası Ceyda da 32 tane almak zorunda ki her biri birbirinden farklı sayıda almış ve en az bir tane almış. O zaman Derya'ya da bir tane vermemde sakınca yok. Peki o zaman Burcu'ya kaç tane kaldı? 31 artı 32 artı 1'den kaç tane gelmiş olacak öyleyse bakarsanız arkadaşlar? 63 artı 1 artı 64 tane onlara verdim. Toplam 120 tanem vardı. Bu 64'ten çıkartırsam öyleyse arkadaşlar kaç tane kalmış olacak geriye? 56 tane demek ki Burcu'ya verebilirmişim. Öyleyse cevabımız Bursa gelmiş oldu 24. soru için. Diyerek 25. sorumuza geçebiliriz. 25. sorumuzda arkadaşlar hepimizin aşina olduğu net hesaplama. Türkçe matematiği birlikte hesaplayalım çünkü ikisine de 3,3 netle hesaplayacağım. Aynı zamanda fenle sosyali 3,4 ile çarpacağım. Onların netini de toplayabilirim. Türkçe ile matematiğe bakıyorum. Türkçe kaç netimiz var arkadaşlar? 40 net zaten. İnşallah sınavda da sizin öyle olacak. Matematiğimiz 31'e 4. Her biri 0,25 götüreceği için arkadaşlar. Peki 30 tane netimiz mi kalmış olacak o zaman matematik toplam? 70 tane Türkçe matematik netim var. Fen ve sosyale bakıyorum şimdi. Arkadaşlar 0,5 götürmeyecek mi? 2 tane yanlışınız fenden 15. 14,5 netiniz buradan kaldı. Aynı zamanda 0,5 de buradan gideceği için sosyalde 15,5 de sosyalden kaldı ki toplam 30 net fen sosyalden yapmış oldunuz. Peki Türkçe matematiği 3,3 ile fen ve sosyali 3,4 ile çarpacaksınız. Buradan çarptığınız arkadaşlar ne gelmiş olacak? 231 puan buradan aldınız. 102 puan buradan aldınız ve 100 de taban puanımızı eklediğimizde toplam demek ki net puanımız 433 gelmiş oldu ki bu da bizi 25. soru için Ceyhan cevabına götürmüş oldu arkadaşlar. Diyerek 26. sorumuza devam edebiliriz. Buraları temizledikten sonra. Burada arkadaşlar ne istemiş bizden?
Kurban Bayramı'nda 60 koyun alacağız. 20 gün yeteceğini düşünmüş Hasan Bey. Size dediğim gibi bir koyun bir günde K kadar yem yerse. 60 koyun 60K yer, 20 gün boyunca sizin 1200K'lık yeminiz varmış arkadaşlar. Peki bunun kaç gün yetmesini istiyorsunuz siz artık? 20 değil 24 gün yetmesini istiyorsunuz. O zaman bir günde ne kadar en fazla harcayabilir misiniz diye 1200 bölü 24 dediğinizde kaç gelmiş olacak çocuklar? En fazla 50K harcayabilir misiniz? Sizin elinizde 60'ınız vardı. 50 en fazla besleyebiliyorsunuz. O zaman kaç tane arkadaşlar göndermeniz gerekiyor? Yani satmamız gerekiyor soruya göre 10 tane 60 eksi 50'den 10 tane geleceği için 26. sorunun cevabı Denizli gelmiş oldu diyerek 27. sorumuza devam edelim arkadaşlar. 27. sorumuzda hafif bir geometri sorusu bilgileri de içeren bir sorumuz var. Sebebi de şudur arkadaşlar. Size hemen şu şekilde çizecek olursam. Birleştirdiğimizde çünkü bize BD uzunluğunu vermiş oldu değil mi arkadaşlar? Ki BD uzunluğu için bize ne demiş? Hemen bakıyoruz soruda. 60 demiş. O zaman burası 30 değil midir arkadaşlar? AB 50 ise hemen 30, 40, 50 yani 3, 4, 5 gün şuranın 40 olduğunu, o zaman buranın da 40 olduğunu söyleyebilirim eşkenar dörtgen. Burası da 50, burası da 50 gelmiş oldu. V3 ve V1 hızlarının aldığı yol ikisinin de 100 kilometre olduğu için ve aynı zaman olduğu için ben arkadaşlar 100 birim diyebilir miyim? Peki V2 nedir arkadaşlar? 40 artı 40'tan ona da 80 birim diyebilir miyim? Hatta isterseniz sadeleştirelim bunları. Kaça kaç birim? 20 ile sadeleştirerek 5 birime 4 birim diyebiliriz hızlarına. V1 artı V2'yi sormuş bize. 9 birim bölü V1 artı V3. O da 5 artı 5'ten gördüğünüz gibi 10 birim geldiği için hız kaç katıymış arkadaşlar V1 artı V2, V1 artı V3'ün 9 bölü 10 katıymış. Yani 27. sorunun cevabı da bu yüzden Edirne gelmiş oldu diyerek 28. sorumuzda devam edebiliriz. Burada satışlar yapacağız arkadaşlar. Bu satışları yaptıktan sonra yalnız şunu dikkat etmeniz lazım. Öncelikli olarak 20 tane ayakkabıyı satmam gerekiyor prim alabilmek için. Ve ne yapacağım? Eşit sayıda 20 bölü 4 yani 5 ayakkabı A'dan, 5 ayakkabı B'den, 5 ayakkabı C'den ve 5 ayakkabı D'den satacağım. O zaman A'dan ekstra 3 tane satacağım. B'den ekstra 10 eksi 5'ten 5 tane satacağım. 5 eksi 5 artı C'den daha fazla satmamışım demek ki. D'den ise 6 eksi 5'ten 1 tane satmışım. Peki benim primim neydi çocuklar? %10'du. 100'ün %10'u 10 lira, 120'nin %10'u 12 lira, 400'ün %10'u da gördüğünüz gibi 40 lira yapmış oldu. 10'a böldüğünüzde yani 10 bölü 100'le çarptığınızda öyleyse 3 tane 10 lira buradan prim aldım. 5 çarpı 12 lira buradan prim aldım. 1 çarpı 40 lira böyle de prim almış oldum. A'lardan 30 lira toplam, B'lerden 60 lira toplam, D'den de bir 40 lira primim geldi ki toplam 100, 130 lira prim yapmış olduğum için cevabımız 28. soru için Adana gelmiş oldu arkadaşlar. Diyerek 29. sorumuzda devam edebiliriz. Bir fonksiyon sorusu görüyorsunuz arkadaşlar.
Nasıl yani f2 4'e eşitse bakın o zaman hemen yazıyorum altına, ileride faydalı olacak. F eksi 2 de 4'e mi eşit olacak? G eksi 2 eksi 6'ya eşitse G2 için de 6'ya eşittir diyebilir miyiz arkadaşlar? Neden? Çünkü bizden f eksi G2'yi sormuş. Yani f2 eksi G2 diye yazabilirim. Bölü f eksi 2 çarpı g eksi 2 olarak bunu ayırabilirim. Öyleyse f2'nin değeri nedir arkadaşlar? Hemen bize soruda vermiş. 4 eksi g2'nin değeri ne dedik arkadaşlar? 6 dedik. Bölü f eksi 2 değerini ne dedik arkadaşlar? Yine 4 çarpı, peki g eksi 2 değerimizi bize soruda ne vermiş çocuklar? Eksi 6. Yukarısı eksi 2 oldu. Aşağısı eksi 24 oldu. Her iki tarafı da eksi 2 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 12 olarak bizden istediği işlemin sonucunu bulduk ki bu da gördüğünüz gibi Denizli şıkkında mevcut. Diyerek son sorumuz olan 30. soruya geçelim arkadaşlar. 30. soruda yine bir fonksiyon sorusu görüyorsunuz. Burada bizden istediği hangi bilgidir yanlıştır dediği zaman f eksi 6'nın f eksi 5, f5 eşittir ve 0 olduğunu görebilirsiniz. F6'nın yukarıya arttığı için 0'dan büyük olduğunu görebilirsiniz. F1 değerinizin arkadaşlar aşağıda kaldığı için negatif olduğunu görebilirsiniz. F8'in arkadaşlar yukarıya doğru arttığı için F4'ten büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak f eksi 7'nin değeri buradayken f eksi 8'in değeri daha aşağıda olacağı için daha küçük olacak arkadaşlar. İşaretimiz böyle olmalıydı. O yüzden 30. soruda Bursa şıkkında verilen bilgi yanlış olduğu için cevabımız Bursa gelmiş oldu ve bu son sorumuzdu matematik kısmındaki arkadaşlar TYT'de geometri kısmının çözümlerini geometri videomuzda bulabilirsiniz. Her zamanki gibi başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını dileriz.